Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu doğrunun analitik incelenmesi olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan 11. sınıf matematik kazanım kavrama testi 11 olacak. Sevgili arkadaşlar, bildiğiniz üzere Milli Eğitim Bakanlığı yetkilileri 2022-2023 eğitim öğretim yılında tüm testleri güncelledi. Son güncelleme Aralık'ta geldi ben bunu çözerken. Her ayda güncelleme yapacağız diyorlar. Ocak'ta, Şubat'ta da güncellemeler bekliyoruz. Ben de en güncel hallerini arkadaşlar sizlere konu anlatımını paylaşıyorum. Buralara o i harfi yazar ya sağ üst köşede. Oraya linklerini koyuyorum arkadaşlar. Oynatma listelerinin tamamını, tüm güncel testleri, hatta eski testlere de buradan ulaşabilirsiniz. Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine emekleri için çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu testi ben daha önce çözdüm. Yani çözmüşüm. Bütün çözümlerini ben burada linki vereceğim. Videonun sonunda burada bir resim belirecek. O resme tıkladığınızda ilgili sorulara ulaşabilirsiniz. Ancak bir soru farklı arkadaşlar. O soruyu da şimdi ben size çözeceğim. 12. soruyu değiştirmişler. O biraz daha kıl bir soruydu. Daha basit bir soru sorulmuş. 12'yi ben sizin için çözüyorum arkadaşlar güncel haliyle. Dediğim gibi video bittiğinde de yine hatırlatırım. Buraya linkini koyacağız. Bir de enteresan bir durum var. Ben şimdi 10. testi de çözdüm arkadaşlar. 10. test biterken 11 ve 12'yi hep şıklara muhalif çözdüm. Bu da kaderin bir cilvesidir midir nedir? Çok açık ve seçik farklı bir şık. Okuyalım ama. Analitik düzlemde birim karelere bölünmüş zemin üzerine KLMNP yerleştirilmiştir. Görüyorum. L noktasının koordinatı 2'ye eksi 1'miş. Bak L noktası zaten birim. Demek ki burası 1, 2, burası 2 noktası. Burası da eksi 1. Demek ki buralar 1, 3, 4 diye gidiyor. Eksi 1 falan diye. Evet. Buna göre bu noktalardan orijine en uzak olanı aşağıdakilerden hangisidir? Vallahi göz kararı bile söyleyebiliyorsun değil mi sevgili arkadaşım? P'dir yani. Ama biz yazalım. Şöyle yazalım. Mutlak değer M. M'in uzaklığı arkadaşlar şu kadar değil mi? Bakın M'in orijin. Orijin dediğin yer neresi? Başlangıç noktası 0'a 0. 1 birim, 2 birim. Karesini alıyorum. 1'in karesi, 2'nin karesi kök 5 kadar. Güzel. Aynı şekilde N'ye gel. Bak N de aynı arkadaşlar. N'nin boyu da orijine uzaklığı. Burası 1 birim, burası 2 birim. Pisagor yaptığımda 1, 2, 4. Hop, bu da kök 5. Güzel. Arkadaşlar L de aynı.
L de yine bakın 2 birime 1 birim uzaklıkta. 2'ye 1 birim. Yine 2'nin karesi 1'in karesi. Bu arkadaş da kök 5. P'yi söyle bana. P hiç Pisagor yapmama gerek yok. Efendi efendi delikanlı gibi uzaklıkta. 1 birim, 2 birim, 3 birim uzaklıkta. K'ya geldim arkadaşlar. Hop gene Pisagor'umu yaptım. Şu arkadaş, şu arkadaş. 2 birim, 2 birim, 2 kök 2 hemen dersin. Yok değil dersen de ne yaparsın? Pisagor. 2'nin karesi 4. Bu da 4. K'nın uzaklığı da ne olur arkadaşlar? 4 artı 4 8. Kök 8 olur. Hangisi daha büyük? Arkadaşlar 3 dediğin şey kök 9'dur. Kareköklü sayıları kıyaslarken hangisi büyük hangisi küçük derken kök içerisinde görmek en güzelidir ki benim bildiğim kadarıyla kök 9 kök 8'den büyüktür. Yani en uzak olan P'dir. Tabi espri yapıyorum benim bildiğim kadarıyla derken matematik bunu söylüyor arkadaşlar. Ben matematiğin yalancısıyım. Ve cevap anahtarı da ne demiş? 12 E demiş Şimşek. Ha ben A'ya bakmışım. Başkasına bakmışım. Tamam. Tamam ya, cevap anahtarı farklı değilmiş. P, E'ymiş. Ama çok basit soru sormuşlar ya. Sevgili arkadaşlar söylediğim üzere tüm testin diğer kalan 11 sorusu buraya linkini koyacağım zaten. Şimdi resmini görürsünüz. O resme tıklayarak ulaşabilirsiniz. İlgi gösterdiğiniz için teşekkür ederim sevgili arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.